Olduktan sonra üreme döneminde sıcaktır, daha sonra şey olur.
Şu an kendini çok güzel gösteriyor aslında.
Sert dönem gelecek. Yani Ağustos'tan sonra tüy değişiminden sonra yavaş yavaş soğuyacak. Yani şey, sadece bizi yediği zaman kafasını mesela.
Ya bayağı hızlı büyüyor ya. Ya şaka gibi yani.
Yok, anne baba ya diğerleri meraklı sadece. Evet, bu sene bir yavrumuz daha dünyaya geldi. Ee, otuz sekiz günlük bir kuluçka sürecinin ardından dünyaya geldi, aramıza katıldı. Yaklaşık şu an bir buçuk haftadır bizimle. Günden güne hızlıca büyüyor. Biz de gelişimini takip ediyoruz. Ee, ilk doğduğunda yüz yirmi gram civarında bir dünyaya gelme, on beş santim boyunda dünyaya geldi. Şu an yeni bir kontrolünü henüz daha yapmadık. Stres faktörünü ortadan kaldırmak için. Besleme ebeveynleri tarafından yapılıyor. Biz ebeveynlerini besliyoruz. Ebeveynleri de sindirdikleri besinleri kusarak yavruyu besliyor. Yani günde ortalama yedi on kere besleniyor. Ee, yavru büyüdükçe tabii besleme sıklığı azalıyor. Yeme olan ihtiyaç azalıyor. Şu an büyüme e, periyodunda olduğundan dolayı sık, sık besleniyor.
Dönüşecek.
E, bir ay sonra kendini kurtaracak. E, Ağustos ayının sonuna doğru bir molting dediğimiz bizim yılda bir kere penguenlerde olan deri değişimi, tüy değişimi sezonu var. Tüy değişiminden sonra yavru tamamen anne babadan bağımsız hale gelebilecek şekilde geliyor. Fakat bir süre yine ortalama üç ay dört ay anne babanın kontrolünde yine uzaktan da olsa yavruyu takip ediyor. Yavru daha bağımsız takılıyor tabii ama anne baba her zaman uzaktan da olsa takibini sağlıyor. Bizim amacımız burada mevcudu korumak ve daha fazla arttırmak. Her geçen sene bunun üzerine koyarak ilerlemek istiyoruz. Geçen sene bir yavrumuz vardı. Bu sene şimdilik bir yavrumuz daha dünyaya geldi. Ee, sezonumuz daha devam ediyor. Üreme sezonu henüz daha bitmedi, devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda da zaten amacımız bunu iki, üç, dört, beş artık neyse yani elverişli bir şekilde arttırmanın. Amacımız bu popülasyonu arttırmak. Yavrunun henüz bir adı yok. Bu halk oylamasına sunulacak. Geçen sene aynı şekilde yapmıştık. Lokum adını vermiştik ilk kutup penguen yavrusunu Türkiye'deki. Bu sene de yine aynı şekilde oylamaya sunulacak. Oylamadan sonra ismi belli olacak.
Diğer yanındaki ne olacak?
O babası değil mi bu bey? Sağdaki babası şu öndeki mi? Öyle mi geldi?
Ya kol bandı şu